Mehmet Melih Tatlıcı nasıl bir aileye doğdu, nasıl bir çocukluk geçirdi?
Çok güzel bir çocukluk geçirdim. Babaannem vardı, amcalarım vardı, halalarım vardı. Önce iki kardeşlik, tabii ben 20'li yaşlarda üçüncü kardeşim de doğdu. İlk çocuk olduğumdan dolayı ve ailede uzun dönemdir başka çocuk bebek gelmediğinden dolayı bütün ailenin göz bebeğiydim. Çok büyük oranda bir sevgi ve alakayla karşı karşıyaydık. Tabii biraz vatandaşlarımız biraz algılayabilir. Bu halimin şöyle bir yaşındaki hani mavi gözlü, tombul, sarışın bir bebek olduğumu düşünürseniz herkesin ilgi odağı olduğunu düşünebilirsiniz. Bu açıdan sevgiye boğulmuş bir bebeklik ve çocukluk dönemi geçirdim. Çocuklukta oldukça hareketliydi. Okul hayatım da güzeldi. Doğayla hep baş başaydım. Bahçemiz vardı. Ağaçlara çıkıyordum, oynuyordum. İşte kamp yapıyorduk. Kendi aramızda meyveleri koparıyorduk. O şekilde arkadaşlarla da sokakta özellikle geçti diyebilirim. Sokak oyunlarında sokak çocuğu oldum diyebilirim ben.